Günaydın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Biz kınaya hazırlanıyoruz. Nergiz ablam gelin alıyor.
Yani.
Akrabalarımız. Yapıyor. Yaren teyze saçımı yapıyor.
Nasıl yapacak saçını?
Lüle lüle.
He, hoşuna mı gidiyor? Elbisenin rengi ne?
Schwarz mit Glitzer.
Hadi o zaman hazırlanalım.
Saçım nasıl olmuş?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bak. Örtüsü de böyle. Görüyorsunuz gibi. Figen teyzeme makyajı hazırlıyoruz.
Hangi makyajı hangi makyajlardan yapacağız?
Sizler de
Göster bakalım.
Yiyorsunuz, başka bir şey yemiyorsunuz.
bunlar pırıltı.
Onlar ne ki?
Onlar gözler için. Bu ne içindi? Bunu da tekrar göster. Bu yanaklarına. Bu da yanaklarım içinde.
Ama azıcık yapacağız sadece de.
O da ne?
Maskara. Bunu göstermiştim.
Sadece kına var diye yapıyoruz de.
Gözüm. Sadece kına var diye yapıyorum.
Ve azıcık azıcık. Cildimizi bozmadan. Değil mi?
Evet. Gördüler.
Siz çocuk olun, siz yapmayın.
Şimdilik görüşürüz.
Şimdilik görüşürüz. Bak. Dudaklarımda sıra.
Ben hazırım. Topuğuma bakın.
Bir susuz olur mu? Bir komşusuz olur mu? Ben hakime haberim hacı yare, başımın tacı yare. Eller bana.
Antalya ve ses gelsin lütfen. Antalya burada mı? Bütün eller hanımlar. Nergiz için ses gelsin.
Burayı çek. Kralı çek, çek, kraliçeyi çek, çek, düşmana çek, çek, dostuma çek, çek, görünce hepsini
Kameraya doğru bakabilir miyiz hanımlar? Kameraya doğru bakıyoruz.
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
तू है वो जिसके लिए मैं जग सारा छोड़ सकता हूँ, सेकंड ना लगे। तू है वो जिसे देख देख जरा सा भी ना मैं थकता हूँ, नजर ना लगे। हर दिन तुझे करूँ इम्प्रेस मेरी जान, just say yes to the dress मेरी जान, मेरी जान जान मेरी बन गई, करूँ तेरे आगे कन्फेस मेरी जान।
सजना तेरे लिए सजना, ये चूड़ी कंगना बस तेरे लिए आई है, आई है। हाँ संग तेरे है जीना मरना, कसम मैंने
बस तेरा चले तो ले ले पूरा दिन, हो तैयार तू घंटे न गिन, मैं हूँ यही at your service, take your time shawty you deserve it. हाथ मेरा थाम, let me make you smile, I like your swag, you like my style, देती मुझे window seat खुद लेती आ, जब भी होती लो तो मेरा नंबर करे डाल, मैं हूँ तेरे साथ, तू है मेरे संग, तेरे साथ टाइम की खबर न लगे, किसी भी चीज में कसर न लगे, मांगू दुआ यही नजर न लगे, बेबी ऐसे हिल मत, नो कर हमें क्या मत, नो तू मुझको मिली है, ए, ये है मेरी किस्मत।
सजना तेरे लिए सजना, ये चूड़ी कंगना बस तेरे लिए आई है, आई है। हाँ संग तेरे है जीना मरना, कसम मैंने खाई है, खाई है।
It's your boy Badshah.
Alkışlar bu kadar mı?
Hadi.
Ceketini çıkar, ceketini, ceketini. Leyla ceketini.
Beyler oynanırsın abi. Yaren.
تخوا غەریبم دڵەکەم مەشکێنەوە، دڵەکەم باوانم باوانی باوانم، مەرحەبا یەکەوە سەر هەردوو چاوانم، مەرحەبا یەکەوە سەر هەردوو چاوانم. نماز و چینار باڵا دیار.